Merhaba Boğa ruhu. Güvenin, istikrarın ve doğayla uyumun simgesi sensin. Bu video, içsel gücünü hatırlaman, kendini yeniden keşfetmen ve evrenle uyum içinde yaşaman için hazırlandı. Şimdi derin bir nefes al ve bu olumlamaların senin enerjinle bütünleşmesine izin ver. Boğa burcu olarak her durumda sabırlı ve kararlı bir şekilde ilerliyorum. İçsel gücüm beni her zorluktan güçlü çıkarır. Hayatımda sabırla her hedefime doğru adım atıyorum. Boğa burcunun kararlılığı bana her durumda güç verir. Sabır ve azimle her adımda daha güçlü hissediyorum. Boğa burcu olarak yaratıcı gücüm her an beni yönlendirir. İlham her an içimde doğar ve bana yeni yollar gösterir. Yaratıcılığım her geçen gün güçleniyor ve hayatımda yenilik yaratıyor. Boğa burcunun sabrı, yaratıcı süreçlerimi derinleştirir. Fikirlerim her an taze ve yenilikçi, hayatımda sürekli gelişim var. Boğa burcu olarak sınırlarımı belirlerken kendimi korurum. Kendime saygı gösterir ve sağlıklı sınırlar koyarım. Sınırlarım, içsel huzurumu ve güvenimi sağlamlaştırır. Kendi değerimi bilerek, sınırlarımı net bir şekilde çizerim. Boğa burcu olarak, sağlıklı sınırlar koyarak dengemi korurum. Boğa burcu olarak, içsel huzurumu her an derinleştiriyorum. Rahatlamak ve dinginliğe ulaşmak benim doğamda var. Her adımda içsel huzuru hissediyorum ve sakinleşiyorum. Boğa burcu olarak, zihinsel ve duygusal dinginliği kolayca bulurum. Huzur, içimde her zaman var ve her an bu huzura dönüyorum. Boğa burcu olarak, evrensel enerjilerle uyum içinde hareket ediyorum. Evrensel enerjiler bana yol gösteriyor ve her adımda bana rehberlik ediyor. Evrenden gelen enerjilerle güçlü bir bağ kuruyorum. Boğa burcu olarak, içsel gücüm evrenden gelen enerjilerle pekişiyor. Evrensel bağlantılarım bana her durumda ilham ve güç veriyor. Boğa burcu olarak, kendime her zaman güveniyorum ve kararlarımın arkasındayım. Kararlılığım, her durumda bana cesaret veriyor. Her yeni adımda güvenimi pekiştiriyorum ve içsel gücümü hissediyorum. Hayatımda güvenli bir yol çiziyorum ve ben her engeli aşarım. Boğa burcu olarak, cesaretim ve sabrım beni her zaman başarıya taşır. Boğa burcu olarak, sevgimi samimiyetle ve derinlemesine paylaşırım. Bağlılık, beni huzurlu ve güvenli kılar. Sevgiyle çevremdeki insanlara derin bir bağ kurarım. Boğa burcu olarak, sadakat ve sevgiyi her zaman ön planda tutarım. Sevgi dolu ilişkiler, hayatımın temelidir. Güvenim her geçen gün artıyor ve bana huzur getiriyor. Boğa burcu olarak, hayatımda güvenli ve istikrarlı bir yol izlerim. İstikrarım, beni her durumda güçlü ve huzurlu kılar. Her gün, güvenli bir ortamda ilerlemeyi tercih ederim. Boğa burcu olarak, güvenli alanımda mutlu ve huzurluyum.
Boğa burcu olarak, kararlılığım her zaman bana başarıyı getirir. Hedeflerime ulaşmak için her gün planlı ve düzenli çalışırım. Kararlılığım, her zorluğu aşmamı sağlar. Boğa burcu olarak, her hedefe ulaşmak için adım atarım. Hedeflerim, azimle ulaşacağım somut başarılar yaratır. Boğa burcu olarak, kendi değerimi biliyor ve her gün buna odaklanıyorum. Kendime olan saygım her geçen gün artar. Kendi değerimi kabul ediyor ve bu değeri hayatıma yansıtıyorum. Boğa burcu olarak, kendime saygı gösterdiğimde etrafımdakiler de bunu hisseder. Kendi iç değerimi kabul ederek, içsel huzura ulaşırım. Şimdi enerjini dengeledin. Kalbinde huzur, zihninde netlik, bedeninde sağlık var. Her gün bu olumlamaları tekrar ederek, Boğa burcunun tüm güzelliklerini hayatına çekebilirsin. Unutma, sen değerlisin, güçlüsün ve sevgiyle çevrilisin. Kanalımıza abone olmayı ve içsel yolculuğuna eşlik edecek yeni videoları kaçırmamayı unutma. Sevgiyle kal, ışıkla kal.